Şiir, felsefe ve kültür dünyasının öncü isimlerinden Hilmi Yavuz, okuyucularını bu kez metinlerin teorik ikliminde yeni yolculuklara çıkarıyor. Tarih, sanat, sosyal bilimler ve farklı disiplinlerdeki birikimlerini okuyucuyla paylaşan Yavuz, okuma biçimlerinde yürünmemiş bir yollarda uzun yolculuklara çıkıyor.
Bu kitap aslında benim Bilkent Üniversitesi'nde Türk Edebiyatı bölümünde yüksek lisans öğrencilerine verdiğim şiir kuramı derslerindeki notlarımdan oluşuyor. Özellikle okuma biçimleri başlığı altında verilmiş olan metinler tamamen bu derslerin birer özeti mahiyetinde. Onun dışında bir takım pratik okumalar var. Mesela Oktay Rıfat'ın 1509 depremi şiirinin ve Sezai Karakoç'un Başkentler Başkent, yani Sürgün Ülkesinden Başkentler Başkentine şiirinin değişik kontekstlerde, değişik bağlamlarda okuma biçimlerinden ya da okuma yöntemlerinden yola çıkarak okunmaları. Bir de ayrıca şiir üzerine, genel olarak şiir üzerine yazdığım kuramsal yazılar, okuma notlarının, daha doğrusu okuma biçimlerinin dışında yazdığım yazılar ve bir önemli fotoğraf sanatçısının, Kamil Fırat'ın fotoğrafları ve bir önemli, bence önemli bir heykeltıraşın, Rahmi Aksungur'un heykelleri üzerine yazdığım yazılar. Bir de tabii özellikle belirtmek istiyorum. Çok önemli bir sinemacı ki benim de Boğaziçi Üniversitesi'nden öğrencim oldu. Derviş Zaim'in iki filmi üstüne, Cenneti Beklerken ve Nokta filmleri üzerine yazdığım yazılardan oluşuyor bu kitap.
Şiir ve poetika, kültür, dil felsefesi odaklı metinlerle birlikte sinema, heykel, müzik, fotoğraf ve resim, sanat temalı yazılar, okuma biçimlerinin ana başlıklarını oluşturuyor. Kitapta Hilmi Yavuz, Yahya Kemal, Sezai Karakoç, Ahmet Hamdi Tanpınar, Mevlana Celaleddin Rumi, Behçet Necatigil, Hölderlin gibi yazar ve şairin eserlerine dikkat çekerken Yunus Emre, Mozart, Rahmi Aksungur gibi birçok sanatçının dünyasına yönelik yeni bakışlar getiriyor.
Okuma biçimleri diye adlandırdığımız bölümde değişik okuma biçimlerinden söz ediliyor. Örneğin semiotik okuma diye okumalar, yani özellikle şiir okumak için üretilmiş olan bir teoriden yola çıkarak yapılabilecek okumalar. Michael Riffaterre'in Semiotics of Poetry kitabını referans olarak alıp yaptığımız ve sadece şiir okunmak üzere, şiir bağlamında kullanılmak üzere üretilmiş olan bir teori, semiotik teori. O bağlamın, o teorinin bağlamını ortaya koymak. Psikanalitik okumanın temellerini ortaya koymak, Marksist okumanın temellerini ortaya koymak, buna benzer kuramların şiir okumada ne kertede kullanılabilir olduğunu pratik örneklerle göstermek gibi bir amacı var bu kitabın. Yani içeriği daha doğrusu bunlardan oluşuyor. Ayrıca şiir hangi kelimelerle yazılmalı gibi buna benzer başka bir takım şeylerden yola çıkarak, şiirle ilgili meselelerden yola çıkarak yazdığım yazılar da bu kitabın içeriğini oluşturuyor.
Hilmi Yavuz kitabı için okuma biçimlerinden bir edebi metnin okunma, yorumlanma ve anlamlandırma biçimlerini kastettiğimi belirtmeliyim. Şüphesiz bir metin birbirinden çok farklı bağlamlarda okunabilir ama galiba en doğrusu öncelikle bu bağlamların neler olduğunu ortaya koymak olmalıdır notunu düşüyor.
Türkçe'de şiir teorileri üzerine yazılmış pek az kaynak var ve bu kaynakların birçoğu da zaten çok güvenilir, maalesef güvenilir kaynaklar değil. O yüzden bu kitabın Türkiye'de şiir problemleri ve şiir problematikleri üzerinde düşünen ve kendilerine bir tür yol arayan, bu konuda yol arayan genç insanlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum şahsen.
Okuma biçimleri, varlığın ve sanatın dili, eleştiri, teori, edebiyat ve varlık üzerine derinlikli çözümlemeleriyle okuyucusuna gerçek bir okuma lezzeti sunuyor. Hilmi Yavuz'un kaleminden çıkan okuma biçimleri Timaş Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı.
Edebiyat dünyasının sıra dışı dergisi Yumuşak G, hazırladığı özgün dosyalar, röportajlar ve metinlerle yolculuğunu sürdürüyor. 6. sayısına ulaşan dergi, şiirler, çizimler, söyleşiler ve denemelerle birlikte Cihat Duman ve Hayriye Ünal söyleşilerine de yer vererek Tanpınar'ın ve Adamlarımız Vardı mottosu eşliğinde birçok kalemi ağırlıyor. Genel yayın yönetmenliğini Aykut Ertuğrul'un yaptığı Bir Edebiyat Eylemi sloganıyla yayınlanan Yumuşak G dergisi, Şubat-Mart sayısında da edebiyatın geniş topraklarından iyi ürünler sunmaya devam ediyor. Ankara-İstanbul-Yalova hattında geçen Arada Kalmış Tebessüm, okuyucusunu yakın geçmişin sisli sokakları, karakterler arasındaki yakın yabancılıklar, sosyal gerilimler ve bir ressamın gözünden insanın renkleriyle tanıştırıyor. Şiirin bilgeliği ve bilgeliğin şiiri. Fridtjof Schuon'un Bilgelik Şiirleri isimli eserindeki mısralar, Doğu'nun ve Batı'nın yıldızları, denizleri, insanları ve ruhlarıyla birlikte gökyüzünün ışığına ve varlığın sırrına karışıyor. Bir derviş zikrediyor, bir yolcu işaretini arıyor, bir yoksul dua ediyor ve hakikatin kapısı açılıyor. Schuon'un şiirleri bilgeliğin yolunu şiirden yapılan taşlarla döşüyor. Eser İz Yayıncılık etiketiyle okurunu selamlıyor. Efsun Önder 9'da farklı karakterlerle birlikte macera dolu bir hikaye anlatıyor. Etna, Tarsus'ta yaşayan Rusya'nın gizli ajanıdır. Geçirdiği estetik operasyonların sonuncusu 9. operasyonun sadece kendini değil dünyayı da değiştirebileceğini bilmemektedir. Rita ise olağanüstü güçlerini kullanarak dünya liderlerinin beynine girip ülkelerin kaderini tayin etmektedir. Yazar farklı güçlere sahip karakterlerin savaşını 9'da okura ulaştırıyor. Einstein evreninde zaman yolculuğu karmaşık bir konuyu olağanüstü bir basitlikle anlatıyor. Okuyucuyu zamanda yolculuğa çıkmış gibi hissettiren, kargaşadan uzak ve akıcı bir üslupla kaleme alınan eser, zaman yolculuğu kavramına yeni tatlar katıyor. Benzeri hiç görülmemiş ve hiç görülmeyecek olan bir işe girişiyorum. Benzerlerime doğanın tüm doğruluğu içinde bir insan göstermek istiyorum ve bu insan ben olacağım.
Kalbimi duyuyor ve insanları tanıyorum. Gördüklerimden hiçbiri gibi yaratılmamışım. Yaşayanlardan hiçbiri gibi yaratılmamış olmadığıma inanmak cüretini gösteriyorum. Öteki insanlardan daha iyi değilsem bile hiç olmazsa başkayım. Doğa beni içine döktüğü kalıbı kırmakla iyi mi etti kötü mü? Bu ancak ben okunduktan sonra yargılanabilecek bir şeydir. Kıyamet borusu ne zaman çalarsa çalsın ben elimde bu kitapla yüce yargıcın huzuruna çıkacak ve yüksek sesle şöyle diyeceğim. İtiraflar.